Seni çok ama çok ama çok seviyorum. Sensiz ben ne yaparım? Söyle bana söyle. Söyle bana söyle. Ben sensiz ne yapayım? Söyle bana söyle söyle. Sensiz ben ne yapayım? Nereye gideyim? Söyle. Söyle söyle söyle. Söyle ben sensiz nereye? Söyle. Söyle. Kendine söyle, bana da söyle. Ben sensiz nereye gideyim? Nasılsın, nereye, nereye, nereye gideyim? Seni çok ama çok ama çok ama çok seviyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şarkımı beğendiyseniz bastırın beğenileri, bastırın aboneleri. Hadi be, size güveniyorum. Bir de arkadaşlar çok güzel bir yerde. Çok güzel. Burada zıp zıp var, burada oyuncaklar var. Böyle. Böyle çok güzel tavan. İşte böyle arkadaşlar. Bu annem arkadaşlar. Böyle. Bunlar da burada okey oynuyor. Evet arkadaşlar, her yer böyle. Hadi bay bay. Abone olmayı yine de unutmayın ve like atmayı. Bay bay.